Evet çocuklar, bu hikayemiz de mutlu sonla bitti. Şimdi size başka bir hikaye anlatacağım.
Hı? Herkesin nerede olduğu şimdi anlaşıldı. Sen de mi buradasın eşek? O. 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 Ha? Hı? Ne oluyor kara? Şşş. Ne yapıyorsunuz burada Balkız?
Sessiz ol Keloğlan, dinliyoruz.
Tamam tamam.
Dünyanın en güzel şehri, en renkli sokakları, en temiz havası ve en mavi gökyüzü hepsi kral taşına sahip olan kişinin olur.
Hı?
Ve kral taşının sahibi ömrünün sonuna kadar krallara yaraşacak bir hayat sürer.
Demek öyle. Kral taşı demek ha?
Kral taşı.
No. Ha. Hmm.
Benim artık yoluma devam etmem lazım çocuklar.
Ama neden?
Ama ne güzel dinliyorduk, anlatıyorduk.
Yok, evet, lütfen.
Bir dakika, bir şey söyleyebilir miyim?
Belki bir gün yolum buraya tekrar düşer. O zaman size yeni hikayeler anlatırım çocuklar.
Hı? Hı. Hepsi bu mu yani? Ha, Kral taşının nerede olduğunu söylemedin.
Her köyden kral taşının yerini öğrenmek isteyen bir çocuk çıkar.
Buraya çok mu uzak?
Aslında o kadar uzak sayılmaz.
Sahiden mi? Aha.
Evet.
Öyleyse biraz daha anlat bakalım.
Olur.
Keloğlan nereye kayboldu? Biraz önce buradaydı.
Beni mi arıyorsunuz?
Ha?
<laughs>
Evet. Seni bekliyorduk. Hadi oyun oynayalım.
Sizinle oyun oynayamam. Kral taşını bulmaya gidiyorum ben.
Kral taşı mı?
Evet. Yaşlı adam bana kral taşını nerede bulacağımı söyledi.
İyi de Kral Taşı bir efsane.
Niye fısıldıyoruz biz?
Hı? Hı. Ben kararlıyım. Kral taşını bulacağım. Efsane mi değil mi o zaman görürsünüz.
Ama Keloğlan gitti.
Hı. Hı.
Ha? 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 Hı. Demek sen de kral taşının peşine düştün eşek. Öyle olsun bakalım. Hı. Hadi gelsene. Geldik galiba. Hı? Hı? Dünyanın en güzel şehri bu mu yani? Hı. Hı. Niye etrafta kimse yok? Bu gördüklerim yaşlı adamın anlattıklarına hiç uymuyor ama. Kral taşı burada olmalı. Sen burada bekle bakalım eşek. Ha? Hı? Ha? Ha? Hı? Nasıl saray bu böyle? Ha? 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 Hı? Hı. Hı. Bu adam bana kral taşının nerede olduğunu söyler belki. Ha? <coughs> Hı? Hı?
Aa, ne zamandır uyuyorum ben?
Üstündeki tozlara bakacak olursak oldukça uzun zamandır.
Sen kimsin?
Keloğlan'ım. Sen kimsin?
Ben Kral Taşı'nın tek sahibi ve bu ülkenin kralıyım.
Ne yani? Kral sen misin?
Evet.
Bunlar efsanede anlatılanlarla hiç uymuyor ama.
Ha? Efsane mi?
Evet, dünyanın en güzel şehri, en renkli sokakları, en mavi gökyüzü, en temiz havası.
Ah, ah, efsane doğru. Ah, yani doğruydu.
Peki Kral Taşı nerede?
Ah, burada. Ah, ah, ah.
Ne yani? Kral Taşı'nın üstünde mi oturuyorsun?
Evet.
Niye?
Ah, kimse onu benden almasın diye.
İyi de etrafta kimse yok ki. Yolda gelirken bir tek kişiye bile rastlamadım.
Ah, bu şehirde benden başka kimse yaşamıyor artık.
Hı?
Bir zamanlar güzel ve eğlenceli bir şehirdi. Burada binlerce mutlu insan yaşardı.
Peki sonra ne oldu?
Kral taşının üstünde otururken onların gittiğini fark etmedim.
Kral Taşı'nın üstüne ilk ne zaman oturdun peki?
Oh, genç bir adamken. Sen buraya neden geldin?
Kral Taşı'nı aramaya geldim.
Öyle mi?
Evet. Ama Kral Taşı senin olduğuna göre ben eve dönsem daha iyi olur.
Ah, dur bir dakika.
Hı?
Eğer kral taşını istiyorsan al, senin olsun.
Aslında artık onu istediğime emin değilim. Hı? Ha. Ha? Eğer Kral Taşı benim olursa sen ne yapacaksın?
Ha, bilmem. Gidecek bir yerim yok.
Hiç kimsen yok mu yani?
Bu taştan başka kimsem yok.
Eğer istersen benim köyüme gidebilirsin.
Ah, sahi mi?
Sahiden tabii.
Beni kabul ederler mi?
<laughs> Ederler ya.
Peki sen ne yapacaksın?
Bunca yol geldikten sonra şu kral taşının üstüne bir kez olsun ben de otururum belki.
Peki ben senin köyünü nasıl bulacağım Keloğlan?
<laughs> Orası kolay.
Hadi bakalım kara kaçan. Doğru bizim köye.
Hmm. Ne?
Güle güle.
Hoşça kal Keloğlan.
Hoşça kal. <laughs> Demek bir ülkenin sahibi olmak böyle bir his.
Demek Keloğlan'ın köyü burası ha? Ah. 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 Artık buna ihtiyacım yok. Hmm. Hmm. Beni buraya kadar getirdiğin için küçük bir hediye sana. <laughs> Ah. Bakalım bu köyde kimler yaşıyor?
Birdir bir, yerli bir, ikidir iki, ormandaki tilki, üçtür üç, yapması güç.
Ben de sizinle oynayabilir miyim?
Sen oyun oynamak için biraz yaşlı değil misin?
Oh, öyle mi?
Tomurcuk. Kimse oyun oynamak için yaşlı değildir. Eğer istiyorsan elbette bizimle oynayabilirsin. Hadi geç.
Hmm. <laughs>
Bir kuş. <laughs> Hadi beni eğlendir güzel kuş. <laughs> Ben senin kralınım. Duydun mu? Kralın.
Ah. Hmm.
Uyumamam lazım.
1, 2, 3, 4, 5. Sıkılmaya başladım ama. Askerler! Nöbetçiler! Çabuk yemeğimi getirin! Ha? Ha? Ha. Yemek daha hazır değil mi? Ben de öyle tahmin etmiştim zaten. Oha.
Oo.
Hı. Hı. Anneciğim! Bu kadarı da yeter artık. Hı? Hı? Oh. Hı? Ha? Hı?
Hmm.
Ha?
KELOĞLAN.
Ben geldim ana.
Oğlum. Nerelerdeydin sen oğlum?
O. O.
Canım.
Yavaş ana, yavaş.
Ah, benim gitme vaktim de geldi.
Nereye gidiyorsun?
Yoluma devam etmem lazım.
Nereye gideceksin?
Ah, yeni yerler görüp yeni arkadaşlar bulmaya. Telafi etmem gereken onca yıl var.
Peki.
Sen niye buradasın? Kral taşını istediğini sanıyordum.
Sen niye buradaysan o yüzden.
Sence kral taşının üstüne bizden başka oturan olur mu?
Bilmem.